Çok değerli Trabzonlu hemşerilerim, Cumhur İttifakı'nın çok güzel, çok değerli Milliyetçi Hareket Partisi ve Yeni Refah Partisi değerli arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Değerli kardeşlerim, çok önemli günlerin arifesindeyiz. Adeta bir dönüm noktasındayız. on dört Mayıs çok büyük bir fırsat. Ya Türkiye dünyanın gelişmiş en büyük lider ülkelerinden birisi olacak ya da otuz yıl önceki kaos dönemlerine dönüşecek değerli arkadaşlar. Ya bir seçim yapacak milletimiz, ya teröristlerin desteklediği ittifak kazanacak ya da teröristlerle mücadele eden Tayyip Erdoğan kazanacak. Trabzonlu buna müsaade edecek mi? Trabzonlu'nun lideri belli. Lideri teröristlerle mücadele eden, dünyanın lider ülkesi yapma hedefiyle yirmi bir yıldır milletinin gönlünde taht kuran Recep Tayyip Erdoğan'ı seçecek. Değerli kardeşlerim, Türkiye'de yirmi bir yıldır eser ve hizmet fırtınası estiriyoruz. Ne için estiriyoruz? Milletimiz için, geleceğimiz çocuklarımız için, ülkemizin daha büyük güçlü devlet olması için değerli arkadaşlar. Çok iş yapıldı. Çok iş yapıldı, daha da yapılacak. Hedeflerimiz büyük. Ama bu hedeflerimizi büyütmek için bu yirmi bir yıllık istikrar sürecinin bize vermiş olduğu destek ve güçle bunu düşünüyoruz. Artık Türkiye önündeki elli yılı planlayan ülke haline gelmiştir. Bu kolay olmadı değerli arkadaşlar. Çok bedeller ödedik. Bakın, sadece bizim kendi ihtiyaçlarımızla uğraşmayalım diye bize terör belasını bulaştırdılar. Yıllarca terörle mücadele ettik. Biz bugün yol konuşuyoruz, havaalanı konuşuyoruz, asfalt konuşuyoruz, hastaneler konuşuyoruz. Ama bu ülkede huzur ve güven olmazsa bunların hiçbirini konuşamayız değerli arkadaşlar. Bunları kolay kazanmadık. Bunu da kolay vermeye de hiç niyetimiz yok. Trabzon'da bunu verir mi? Tabii ki vermez. Trabzonlular vatanına milletine aşık insanlardır. Söz konusu olsa vatansa gerisi teferruattır. Bakın biz bugün projelerden bahsediyoruz. Trabzon'u uçuracak projelerden bahsediyoruz. Ama bu yirmi bir yıllık kazanmış olduğumuz güvenle bunu yapıyoruz. Karşımızda bir ittifak var. Türkiye düşmanların hepsi bir yerde birleşmiş. Ne için birleşmişler? Türkiye'yi karıştırmak için. Buna müsaade edecek mi Trabzonlu?
Hep birlikte birlik olacağız, beraber olacağız. Bir kişi bile kırmaya lüksümüz yok. Trabzonların sağcısı da solcusu da vatanla milletine aşıktır. O yüzden vatan noktasında ortak noktamızda buluşacağız, birleşeceğiz. Bizim yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Biz öyle fazla konuşmayız. İcraatlarımız konuşur. Bakın her gün açılış yapıyoruz. Açılışlara yetişemiyoruz. Ben bu sabah Ordu'daydım, Giresun'daydım. Biraz önce Konya'ya online bağlantı yaptım. Uşak'tan aradılar, gelin bu hizmetleri açalım diyorlar. Gelemiyoruz. İşimiz çok, siz açın vatandaşımız, milletimiz kullansın diyoruz. E bunlar nasıl oldu? Artık milletini efendi gören hizmetkarlar var. O yüzden AK Parti kendini hizmetkar olarak milletine adamıştır. Milleti için yirmi bir yıl çalışıyor. O yüzden hedeflerimiz büyük. Bu hedefler doğrultusunda hep beraber birlik olacağız, beraber olacağız, koşmaya devam edeceğiz. Tabii karşımızdakiler konuşuyorlar. Bir tane adayları var. Bol keseden atıyorlar. Biz bunları çok iyi biliyoruz değerli arkadaşlar. Bunlar ipe sapa gelmez, her şeyi vaat ederler ama ondan sonra milletinin sırtını çevirirler. En iyi bildiğimiz, benim de çalıştığım İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde seçim öncesi namus sözü verdiler, namus sözü. Bir kişiyi işten atmayacaklardı. Tam yirmi beş bin kişi işten attılar. Bunların sözü budur işte, hem de namus sözü. Ulaşımı ucuzlatacağız dediler. Bedava yapacağız dediler. iki altmış beş liradan aldıkları toplu taşıma en düşük ücreti tam dokuz doksana çıkarttılar. Yapabilseydiler on beş lira yapacaklardı. Bunlar bu kadar vicdansız. Allah bunların eline kimseyi düşürmesin. O yüzden inşallah şu Trabzon'dan vereceğiniz güçlü bir destekle, güçlü bir destekle geleceğin büyük Türkiye'si için daha fazla koşacağız. Trabzon için koşacağız. Bakın buraya geldik. Yaklaşık on beş gün oldu. Habire proje açıklıyoruz. Ne için açıklıyoruz? Trabzon'un geleceği için ve Türkiye'nin geleceği için. Trabzon Türkiye'nin parlayan yıldızıdır. Onu daha fazla parlatmak da bizim görevimizdir. Buradaki bütün arkadaşlarımız, tek derdimiz var. Trabzon'un kendi kendine yetmesi ve daha büyümesi. Bakın Trabzon'un ihracat hacmi bir nokta iki milyar dolar. Yapacağımız yatırımlarla bunu kısa vadede üç buçuk milyar dolara çıkartacağız. Bunların bütün planları hazır, altlıkları da hazır. Bakın yarın büyük gün Trabzon için. Çevre yolunun temelini atıyoruz. Bak biz icraat yapıyoruz. Gelsinler, onlar da görsünler. Ya çevre yolunu temelini atacağız, on dört Mayıs'tan sonra da hızlandırıp bitireceğiz ya da onu yarım bırakıp orada çürümesini bekleyeceksiniz. Bunun tercihini yapacağız on dört Mayıs'ta.
Bunu ne için söylüyorum? Çünkü bunun örnekleri var. Cuma günü Adana'daydık. Aynı C H P klasiği. C H P yolda bırakır arkadaşlar, yolda bırakır. Bakın Adana'da Adana için gerekli olan projeyi eski Cumhur İttifakı belediyemiz başlattı. iki bin on dokuzda belediye değişti. C H P'li yönetim geldi. Projeyi yapmıyorum dedi. Niye yapmıyorsun? Ya bu proje yapılınca vatandaşın hayatı kolaylaşacak, şehir nefes alacak. Ama öyle bir dertleri yok ki. Ancak seçimden önce vaat ederler, bol keseden atarlar, ondan sonra da keyif yaparlar. E tabii ki biz C H P'nin israfına mı milletimizi bırakacaktık? Devraldık, bitirdik, Adana'yı rahatlattık. Bu sadece Adana'da değil, İstanbul'da böyle, Aydın'da böyle. Şehir hastanesi yapılıyor Aydın'da, yolunu yapmayacağım diyor belediye. E ne yapacaksın kardeşim? Bu görevlere niye geldin? Memleket, millet seni niye seçti? Milletine hizmet et, şehre bir yatırım yap, vatandaşın hayatı kolaylaşsın. O yüzden ailesi iştir kişinin lafa bakılmaz değerli arkadaşlar. Biz bunları çok iyi tanıyoruz. Bunu da milletimize anlatacağız. O yüzden on dört Mayıs çok büyük bir fırsattır ve büyük bir gündür. Büyük Türkiye, dünyanın lider ülkesi Türkiye için oy vereceğiz. O yüzden Trabzon'dan sandıkları patlatmamız gerekiyor. Hazır mı Trabzon? Hep beraber. Trabzon hazırsa Türkiye hazırdır. Türkiye yüzyılında doğru adımlarla, doğru adamla koşmaya hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız? O zaman bu iş bitmiştir. Şurada on dört gün kaldı. Koşacağız, herkesi kucaklayacağız. Hep beraber olacağız, bir olacağız, birlik olacağız. Büyük Trabzon, büyük Türkiye için koşturacağız. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın.